Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. O aklınızdaki, o kalbinizdeki kişi ikizler, terazi ve kova ise bu video tam sana göre. Evet, ne var? Tabii ki de her zamanki gibi bilinçaltı kartlarımız, tarotumuzun enerjisiyle yakın olası geleceğimiz duygularına ineceğiz. Bir de evren bize ne mesaj veriyor? Haydi bakalım. İnan diyor. <laughs> İkizler, terazi, kovaya inanıyor musunuz? <laughs> Ah Simurg ah diyorsunuz değil mi? Ay ay. Hadi bakalım, hazırsan. Başlıyorum. Ben bu videoyu zamansız zamanı niyet alıyorum. Yani Simurg bu ne demek dersen, bu videoyu sen ne zaman izlersen o zaman için geçerli olacağını bil. Tamam mı kuzucuğum? Ondan sonra bu videoda eksini tutabilirsin. İşte yeni bir ilişki olabilir, flörtleştiğin olabilir, platoniğin olabilir. İlişki durumunda farksız. Yeter ki sen bu videoya denk gel ve abone değilsen abone ol. Çünkü abonelik bedava. Beğen, onun burcunu ya da baş harfini mühürle ki tez vakitte olsun. Bak diyorum ki açmadan söylüyorum. Tez vakitte olsun diyorum. Evet, zor bir burçtayız. Terazi flörtöz, ikizler zaten aman Allah'ım diyorum, <laughs> korkunç. Kovalar dersen bağımsız. Ay biz ne çektik Simurg diyorsun. Ay ben de öyleyim diyebilirsin. Bak senin de burcun ikizler, terazi, kova olabilir. Fark etmiyor. Yeter ki o aklındaki, kalbindeki kişi iki kişiye kadar, bakın iki kişiye kadar tutabilirsiniz. İkizler, terazi, kova olsun. Haydi bakalım. Beğenen, yorum atan, takip eden herkes için gelsin. O aklındaki, kalbindeki kişi ikizler, kova, terazi ise onun böyle derin nefes al. 3 kez ismini söyle. Ben de bakayım bilinçaltında sana ne söylemek istiyor bakalım. İkizler, terazi, kova. Söyle bakayım benim ruhtaşlarıma ne söylemek istersin? Onlara söyleyemediklerin neler? Hadi bakalım. Aldık, kabul ettik. Ay vah, geliyor. Benim adım atmaya cesaretim yok. İlk adımı senden bekliyorum. Yani şimdi bak, ilişki durumunuzu bilmiyorum ama bu insan biraz bencil. Ya da sen buna çok böyle adımlar atmışsın. Sürekli sen koşmuşsun. Sürekli sen uğraşmışsın, tamam mı? Bu yine senden diyor ki sen bana bir adım at ya da işte bir sinyal çak. <laughs> Yol ver geçsin. Sonra diyor ki ay okuyacağım. Ben hiç beklemiyordum. Ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Zaten senin kıymetini bu yeni yeni dank etmiş. Yani ay demiş ki evet ben belki adım atmıyorum. Belki hep adımlar oldum. İlişki durumu farksız diyorum. Ama diyor ki sen benim ömrümü geçirecek kadın ya da adamsın. Biz erkekler de izliyor. Ay beklemiyordum. Burada gol oldu bize. Tipik. <laughs> Hayatımda yaptığım ve yapamadığım birçok şey için pişmanlıklarım var. Lütfen sen benim pişmanlığım olma. Yani bu hayatında zaten flörtöz burçlar çok şeyler yaşamışlar. Biraz korkuları falan var arkadaşlar bunun. Pişman olmak istemiyor. Allah Allah, bir tane daha bir şey söyle bakalım bize. Seni istiyor. Bilinçaltında varsın. Ama pişman olmak da istemiyor. Korkak ya. <laughs> Ay korkak dediğime bakın. Benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırabilirsin. Bu sizinle olur. Hem bakın tam bunun üstüne gelmiş. Hem ömrümü geçirmek istiyor. İstediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğrusun. Benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırırsın. Ay altta da inan kartı çıktı değil mi? <laughs> Bir de dalga geçiyordum. <laughs> Hadi bakalım. Beni aşka inandır diyor. Vav vav vav. Hadi bakalım. Gelsin. Peki. Yakın olası gelecekte o aklınızdaki kalbinizdeki kişinin üç gibi bakın bilinçaltı okey. Bilinçaltında varsınız, sizi istiyor, aşk istiyor, barışmak, kavuşmak, pişmanlıkları var, işte adım atmaya cesareti yok ama seni istiyor. Peki yakın olası gelecekte derken yeniden başlasın. İkizler, terazi, kova. O aklındaki kalbindeki kişi yeni biri olabilir, flörtöz olabilir ya da eksin olabilir. Hiç fark etmez. Seninle yepyeni bir başlangıç hazır. Bakmasak mı ha? <laughs> Burada mı kalsa? Biraz bunlar havai deli dolular ama bakalım değil mi? Simurg. <laughs> Dakikayı doldur. Ay bak. Bakar mısınız nasıl bir enerjideler? Allah'ım bunların enerjileri coşmuş bebeğim. Ne yaptınız siz ona? <laughs> Ritüeller, büyüler mi yaptınız? <laughs> Telefon bile dayanmadı. Haydi bakalım. O aklındaki kalbindeki ikizler, kova, terazinin 3 kez ismini söyle. Ben zamansız zamanı niyet alıyorum. Dediğim gibi abone olan, beğenen ve onun burcunu ya da baş harfini mühürleyen herkes için gelsin. O aklınızdaki kalbinizdeki ikizler, terazi, kovayla En yakın olası gelecekte neler yaşayacaksınız? Ya aman Allah'ım, bunlar ne böyle? Bunlar ne böyle? Aşka gelmişler bunlar. Aa, retro da yok. Çarptılar mı? Ne oldular? <laughs> Ay diyor ki ben seninle yeniden başlamak istiyorum ya da seninle flörtleşiyorsa ilişkiye başlamak istiyorum ya da platoniksinizdir. Seni çok güzel buluyordur. Yani sen belki ondan hoşlanıyorsundur, o da seni çok güzel buluyor ya da işte çok yakışıklı buluyor. Eğer Simurg iletişimim yok diyorsan olacak. Seni çünkü unutamamış. Sen onun her alanında varsın. Ay korkuyorum çekmeye, bu kadar güzel enerjiler varken. Çok fazla da uzatmasak mı, ne yapsak? Bunlar biliyorsunuz enerjileri değişiyor hemen. Pek güvenilmiyor ya. Özellikle ikizler böyle. Adım atıyor. Arkadaşlar üçlü dörtlü vakitler, yani 4 haftaya kadar bu insandan beklediğiniz haber gelir. Adım gelir. Sosyal medyadan tanışabilirsiniz. Sosyal medya olaylarınız olabilir. İşte senin kafanı karıştırabilir. Bu ikizler, kova, terazi böyle bir gelir. Çünkü senin auran yükselmiş. Yani senin çekim alanı yükselmiş. Bu adımını atacak. Senin bir aklın karışabilirse onu rüyalarında görebilirsin. Ya da şey eksindir, hep aklına geliyordur, geliyordur, geliyordur. Bir stoklama enerjisi içerisinde seni böyle gözetliyor. Haberin olsun. Ya barışacak teklifi var. Barışma, çıkma. Ay ben bugün arkadaşlar shortlarımı da görürsünüz. İkizler, terazi, kovaya yakın olası gelecekte çektiğimde işte barışma, teklifler var, işte kutlamalar var falan diyordum ya. Zaten kovanın, belki kova burcuların doğum günleri ya. Hani bu ay onlara geliyor. Kova burcu segmentindeyiz. Siz barışacaksınız, siz kavuşacaksınız. Sana bir teklif mutlaka verecek. Bu ikizler, terazi, kova. Yani kesinlikle bir teklifi var. Ay bekliyorsan haber, o bulduğun haberleri alıyorsun. Aa, hakikaten. Canlar, ne yaptınız siz bunlara böyle bir? Şöyle bir ay kadersel olaylar. Hey, sen benim kaderimsin diyor. Allah'ım haberler, eylemler. Tövbe bismillah. <laughs> Amin, amin, amin deyin. <laughs> Ay bu ne böyle? Olmuş olmuş bundan. Evet, hem beklenmedik, Muhyiddin kadersel bir bağınız var onunla. Bu biraz böyle kendi duygularını artık taşıramıyor. Yani diyor ki yeter artık diyor ya. Ben bunu eyleme geçmeliyim, haber vermeliyim, çıkma teklif etmeliyim. Sen de ondan bu adımı bekliyorsun. Diyorsun ki artık bir adım atsa, bir şeyler yazışsa diyorsun. Aman Allah'ım. Oh my God. Duygular şelale. İkizler, kova, teraziler aşka geliyor. Aşka geliyor. O kibirli, o flörtöz, o yanar, o senin kaderin. Kimi tuttuysa o iki kişi de <laughs> kaderin olabilir. İki ise ikisi de. O senin kaderin. Adım atacak. Bu adım ne olacak diyelim. Ay Allah'ım. Bak seni izliyor. Çevrende dolaşacak. Seninle olmak için elinden gelecek. Belki aranızdaki uzak mesafeleriniz varsa bitirecek adımı atacak. Yani belki bu insan uzak bir mesafede ya da ayrıldığın bir insan ama sen ayrıldın diyorsun ya, o seni bırakmamış. O seni hep izliyor, hep gözetliyor. Aa, gördün mü? Bak birçoğunuzun iletişimini yok. Geçmişle o ilgili sorunlarınız var. Geçmişteki kişiler var. Ne olursa olsun. Siz bu insanla evlenirsiniz. Siz bu insanla birlikte olursunuz. Ama bak bu adım atacak ya, biraz zaman verin. Hemen ay geldin hoş geldin yapmayın. Niye biliyor musunuz? Çünkü bak bunun bir iş problemi var. Bu bir uzaklık. Bir adım atmak istiyor ama geçmişten çıkarılması gereken insanlar var. Biraz yıkık takıntılı enerjilerde geliyor. Belki evli olabilir, evliliğini bitirebilir ya da bir ilişkisi vardır, ilişkisini bitirebilir ya da unutamadığı bir insan var. Onu bitirip de sana böyle ciddi adımla gelecek ya. Bu insan ciddi adımla gelecek. Zaten sen de onu istiyorsun. Eyleme geçiyor. Bak bu geçmişini silip sana eylem yapacak. Eksilse sensiz zaten yapamadığını farkına varıyor canım. Sensiz yapamıyor bu. Çünkü sensiz olamıyorum ben diyor. Gelecek bir tane daha kart yapın. Diyorsun ki Simurg bu kadar güzel kart çıktı, başka çıkar mı? Bu eylem karar vermiş. Çünkü ben seninle evleneceğim diyor. Ne demişti zaten burada? Ömrümü geçirecek insan sensin. Benim aşka inancım kalmadı. İşte pişmanlıklarım var. Belki yediği haltlar onu tırmaladı. <laughs> Hadi bakalım son bir kart. Güzel bir kart gel bakalım. Biraz ağır enerjileri var. Planlayarak, projeleyerek geliyor. Çünkü problemleri var. Bunun belli başlı problemleri de var. Hatta bu bir eski eş, eski sevgili, anne etkisi de birçoğunuzun olabilir. O problem yaratabilir. Siz hatta buna karşı bir tavır da almış olabilirsiniz. Yani geleceksen o üçüncü kişileri defet de gel diyorsun. O da geliyor. Geliyor.
Yeni yeni sayfa kuzum. İstediğin kadar şey yap. Ama bu sefer gelişinde üçüncü kişiler, problemler sorunsuz bir şekilde geliyor. Yani tertemiz sayfa açmaya geliyor seninle ve ciddi olarak geliyor. Ay aldım, kabul ettim. Hadi bakalım. Canlar, bir de duygularında da emin olursak bak 40 tane kart seçtim. Bak biraz kötü geldi diyorsunuz ama o kendi problemi içinde kendi çözmesi gerekenleri çözecek. O yani sizle ilgili değil. Eksleri olanlar da diyeceksiniz ki geleceksen sakın bana üçüncü kişilerle çevrenle gelme. Ayıklan, temizlen, günahlarından ayırın, zemzem suyunu iç, öyle gelmiyorsun. <laughs> Başlıyorsunuz. Ve ben size söyleyeyim mi? Üçlü rakamlar çok fazla. 3 gün, 3 hafta, 3 ayı bulmaz. Ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü bile olabilir. Bak siz bunu kaybettiğinizi düşünüyorsunuz. Bu bir şeyleri bitirip de gelecek. Bu üçüncü kişileri bitirecek, çevresini bitirecek ya da bitmiş bir ilişkiniz dönüyor ya. Karşılık bulamamaktan korkuyor. Ya da bak flörtözsünüzdür ya da konuşuyorsunuz ya da çok etkileniyorsunuz. Acaba teklif etsem kabul eder mi diye de korkusu var. <gasps> Gerçek aşk. I love you. Bu korkuyor. Bak eksin diyor ki belki karşılık bulamam. Yeni biri diyor ki acaba evet ben bir ilişkisi de bitmiş olabilir, yeni biriyle konuşuyorsun diyor ki ya da bitiriyor. Diyor ki acaba bana karşılık verir mi bu aşkta diyor. Aa. Hadi bakalım. Bu çok çekmeyelim. Bu biraz korkuyor. Sen eğer hayır dersen. Çok da çektirmiş olabilir, üzmüş olabilir. İnanırım yani <laughs> canlarım. Hadi bakalım peki evren ne diyor? Evren ne diyorsun bu konu hakkında? Söyle bakalım o aklındaki kalbindeki kişini. İkizler, terazi, kova hakkında ne diyorsun? Bakalım ne diyormuş. Birazcık sinyal yak diyor. Bak adım yok, cesaret adımı yok ya. Birazcık göz kırp. <laughs> Birazcık şey yap, korkuyor bak, bir adım at diyor. Hep senden adım. Ay bu yine senden adım bekliyor ya. Öf. Senin güzelliğine kapılmış. Sen güzelleş, etrafını güzelleştir. Adımlarını at, fingir fingir çık ortaya. Ya da böyle delikanlıca. Işığını yarat. Yani düşüncelerine, konuşmalarına, duygularına pozitif ol. Hani bir cesaret yesin. Kabuğunu kır diyor. Biraz da sen cesaretlen, salın. Salın diyor. Bak yeni sayfa. Yok yeni yeni kuruyorsunuz yenilikler.
Biraz da sana bağlı bu kuzum. Yeni sayfalar size bağlı. İşte senin vereceğin tepkiye bağlı. Çünkü onun cesareti gerçekten yok. Karşılık bulamamaktan korkuyor. Ver cesareti, al aşkı diyoruz. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu.